Yeni dönemde önümüzde bir yerel seçim var. Bu yerel seçim bizim için çok önemli. Yerel seçim niye önemli? on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta alınan sonuçlar parti tabanında ve parti seçmenler üzerinde e, çok e, olumsuz etkiler yarattı. Bu etkileri silmemiz, partiyi yeniden silkinmemiz, silkinmesini sağlamamız lazım. Partiyi yeniden ayağa kaldırmamız lazım. Onun için de ben bu dönem şunu söylüyorum, gittiğim her yerde bunu söyledim. Bu dönem işi bilen, geçmişte tecrübesi olan, bilgi ve birikimi olan partiye katkı verebilecek efendim donanımda bir il başkanı gerek.
iki bin on iki ve iki bin on beş yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nde il başkanı olarak görev yapan Halil Furat, bir Ekim'de yapılacak olan kongrede il başkan adayı olduğunu açıklayarak destek istedi. Düzenlenen basın toplantısına Alaplı Belediye Başkanı Nuri Tekin, Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu'yla çok sayıda partili topluluğu katıldı. İl başkanlığı döneminde on iki belediye başkanlığını kazandıklarını ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden Zonguldak'ta birinci parti yapacaklarını belirten Halil Furat, İl başkanı seçilirsem belediye başkanı seçimle belirlenecek. Dirayetli il başkanı gerekiyor. Deniz Yavuz Yılmaz da il başkanı olarak beni tarif etti dedi.
İnşallah il başkanı seçilirsek güzel çalışmalar yapacağıma, belediye başkanlarımızla, diğer aday arkadaşlarımızla güzel çalışmalar yapacağımıza inanıyorum. Onun için bilgi ve birikimimizi ortaya koyduk diyoruz. Bu konuda düşüncelerimizi hep beraber tek e, yalnız, yalnız kendimiz değil, bütün arkadaşlarımızla istişare ederek yapacağız. Benim düşüncem şu, genel merkezimizde de bu düşünce hakim. Mutlak ve mutlak ön seçim yapılması gerektiğine inanıyorum. Genel merkezde de bu konuda Zonguldak'la ilgili ön seçim yapılarak e, demokratik bir şekilde e, seçimlere gidilmesini tavsiye edeceğim. Bu konuda e, direnç göstereceğim. Güçlü bir örgüt olması lazım. Masaya genel merkeze gidip yumruğunu vuracak güçlü bir örgüt olması lazım. Ben bu dirayeti göstereceğime inanıyorum. Genel merkezdeki ilişkilerimle, ilçe başkanlarımla kol kola girerek, birlik beraberlik içerisinde onlarla beraber çalışarak, hatta belde başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı da bu sürecin içerisine katarak genel merkezde bir baskı oluşturup Zonguldak'ın sağlam, sağmalık olmadığını, Zonguldak'ta birlik beraberlik içerisinde başaracağımız çok şey olduğunu genel merkeze kanıtlayacağımıza inanıyorum. Sizin de inanmanızı istiyorum. Ben istiyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni yeniden Zonguldak'ta birinci parti yapmak, yeniden umut kapısı yapmak. Bunun için arkadaşlarımızla, milletvekillerimizle, efendim belediye başkanlarımızla kol kola girip efendim bu süreci Zonguldak'ta başarının önünü açmak adına değerlendirmek istiyorum. Sayın e, Deniz Yavuz Yılmaz'ı aradım geçen gün. Burada e, Sayın e, Eylem Vekilim dedi ki işte genç bir arkadaşla devam etmek istiyoruz. Onun için de Genç arkadaşı aday yapmak istiyoruz dedi. Ben de Deniz Bey'i aradım, fikrini alayım dedim. Kendisine aday olduğumu, bugün açıklama yapacağımı söyledim. O da şunu söyledi bana, güzel bir şey söyledi. Sevindim, mutlu oldum. Dedi ki iki tane genç milletvekili var dedi. Zonguldak'a dedi bir tane bilgin, efendim olgun, siyaseti bilen, efendim bizi önüne katacak, Zonguldak'ta çalıştıracak, efendim tecrübeli bir il başkanı lazım dedi. Mutlu oldum. Kendisine, kendisine buradan teşekkür ediyorum. Bu sıralar aramamızda, konuşmalarımızda güzel şeyler söylüyor. Kendisi de siyaseti <laughs> öğrenmiş. Onun için kendisine buradan teşekkür ediyorum. Yani evet, iki tane genç milletvekilimiz var. Bir tane efendim tecrübeli il başkanına ihtiyaç var. O tecrübeli il başkanının da ben olduğuna inanıyorum. Bana destek vererek inşallah birinde yapılacak seçimlerde il başkanı seçersiniz. Ben de size kaldığımız yerden çalışmaları sürdürerek katkı vermeye, faydalı olmaya sağlarım. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.